Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz! Cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım Rabbim. Allah'ım, dilimizden ve gönlümüzden adını eksik etme. Bizlere senin sevdiklerinin arasında olmayı ve cemalini görebilmeyi nasip ve müyesser eyle Rabbim. Ey ilahi, şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasından bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle bizi. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ım, hepimize bağışlanmayı nasip eyle. Amin.